Düzce Belediyesi kentin içme suyu borularının değiştirilmesi için başvurduğu proje İller Bankası'nda onaylanarak Yatırım Daire Başkanlığı'na verildi. Başkan Özlü öncülüğünde ilk olarak kentin çöp sorununa el atılarak vahşi depolama alanı bertaraf edilip sıfır atık parolasıyla katı atık ayrıştırma, işleme ve enerji üretim tesisi kuruldu. Ardından toplu taşıma sistemi sil baştan yenilendi. Şehir merkezinde kent estetiği projesi, Millet Bahçesi, Düzce mutfak kültürünün tanıtılacağı Mutfak Sanatları Merkezi ve Düzce'nin tarihinin yansıtılacağı Konuralp Antik Tiyatro kazıları yapılarak şehrin çehresinin değiştirilmesi projeleri başlatıldı. Düzce Belediyesi üst yapı çalışmalarının yanı sıra kentin en önemli sorunlarından biri olan içme suyu altyapısının da değiştirilmesi için çalışma başlattı. Başkan Özlü içme suyu altyapısının değiştirilmesinin ardından Düzce'nin uzun yıllar su sorunu yaşamayacağını belirtti. İller Bankası'na başvuru yapıldığını söyleyen Özlü, içme suyu hatlarımızın değiştirilmesi için çalışmalarımızı hazırladık. Projemiz onaylandı ve Yatırım Daire Başkanlığı'na gitti. Yaklaşık beş yüz milyon liralık projeye başlandığında elli beş kilometre çelik boru ve bin iki yüz otuz kilometre polietilen su boruları ile içme suyu boruları yenilenecek. Vatandaşlarımızı suya kesintisiz bir şekilde ulaştırmış olacağız ifadelerinde bulundu. Başkan Özlü suyun temini, depolanması ve arıtılması için de Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nün hummalı bir çalışma içinde olduğunu vurgulayarak Düzce içme suyu tesisleri için Uğur suyuna iki adet su tutan regülatör, üç nokta yedi kilometre bin yüz milimetre çelik boru ve bir nokta yedi kilometre beş yüz milimetre çelik boru olmak üzere toplamda beş nokta dört kilometre iki ayrı isale hattı ile bin metreküp su toplama deposu inşa edilecek. Basınç odaları elektronik ortamda denetlenecek. Devlet Su İşleri tarafından yapılacak çalışmanın yirmi bir Ekim Perşembe günü ihalesi yapılacak. Böylelikle vatandaşlarımız için su temini depolamasının yanı sıra yeni borularla şebekeler yenilenecek. Vatandaşlarımızın yeni tesislerimizle birlikte daha temiz ve kesintisiz suya kavuşmuş olacak şeklinde konuşarak sözlerini noktaladı.